Merhaba. Bu videoda farklı bir şey yapacağız gençler. Bu videoda ne yapacağımızı hemen söylüyorum. Bu videoda yıl 2016 gibi davranacağız. Bakalım neler yaşayacağız. Ben dünyanın adını ve ayarlamaları yaptım. Ayarlamaları yaptım. Ayarlamaları yaptım. Bakalım şimdi dünyamız oluşuyor. Evet gençler. Evet gençler. Evet, dünyamız oluştu. Hemen vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Bu arada görüyorsunuz, benim gerçekten Minecraft'ta çok fazla tecrübe edindim ve ben gerçekten eski Minecraftçıyım. Hemen o yüzden biz hemen ağaç kırmaya başlayalım. Bu arada gençler söyleyeyim, ben aslında siz herhalde bilmiyorsunuz. Bilmiyorsunuz. Beni eski kanalda takip edenler oldu. Eski hesapta takip edenler falan oldu. Oldu gençler yani. Fakat ben normalde senelerdir ben bu işi yapıyorum. Yani yıllardır ben YouTuber olmaya çalışıyorum. Bir ara ben siz vakti gelince her şeyi anlatacağım zaten. Hemen bir tane kazma yapıyoruz. Burada hayvanları saldırmıyoruz hemen. Hemen yakınlarda taş falan yok mu? Yok. Kendimiz kazacağız. Kendimiz kazalım. Tamamdır gençler şimdi. Evet, tamamdır gençler. Şimdi evet gençler, ben aslında profesyonel bir oyuncu olabilirim Minecraft'ta ama bunlar gerçek.
20. Ha şöyle kazalım 21. Evet gençler, şimdilik bu kadarını. Bu kadarı şu anlık işimizi görür. Tamam, ocak yapalım. Kazma yapalım. Evet, yanlış şey koyduk, hemen kazalım şunu. Kıralım. Bu arada gençler şimdi ne bu arada hemen konu ödememiz lazım çünkü gerçekten videolar çok tehlikeli olacak. Hemen evin temelini mi atsak, ne yapsak, hatta ev yapmayalım, direkt maceraya mı atılalım? Gençler bir sonraki bölümde ne yapacağımızı siz karar vereceksiniz. Bunu bir seri haline getirelim mi getirmeyelim mi bakalım. Mi getirmeyelim mi? Ne getirmeyelim mi? Ben zaten vakti gelince. Evet arkadaşlar, benim aslında kanalı daha geçen sene açtım ama aslında ben senelerdir YouTube'da video atıyorum. Daha doğrusu YouTuber olmaya çalışıyorum. Çalışıyorum. Açıklamada yazar. Tabii görebilirsiniz. Hemen şuradan sandığımızı yapıyoruz. Hemen şuradan bir tane balta yapacağım. Bir de kılıç yapacağım. Gençler ben envanterimi düzeltip geliyorum. Evet gençler, şimdi geri döndüm gençler. Çünkü neden videoyu durdurduğumu söyleyeyim. Çünkü videonun fazla uzun olmasını istemiyorum. Çünkü fazla uzun olunca gerçekten yüklemesi çok fazla zaman alıyor. Hemen konuşmadan zaten sandığı açınca görmüşsünüz attım. İki tane beyaz koyunu öldürdüm. Bir tane daha beyaz koyunu öldürmem gerekiyor. Yatak yapabilmek için yapmam gerekiyor. Yatak yapabilmek için hemen bir tane daha öldürüyoruz. Şurada abi maden buldum sandım, bulamadım ya. Maden yok mu abi ortada? Hemen şu an videodayken şunu öldürelim. Aslında kömür çıkarsa iyi olur. Beyaz odun falan çıkarsa onlardan mı kömür yapsam? Beyaz odun burada be. Tamam da beyaz odun burada. Bunlardan bir iki tane keseceğim sadece. Efendim. Neyse ben şimdi bir dakika. Evet gençler, geri döndüm. Ablam çağırdı, bir şey sordu. Bu arada bir tanesi bana yeter de artar. O yüzden fazla. Şurada bir tane maden mi gördüm herhalde. Şuraya bir göz atalım. Evet, maden gördük ama şimdi hemen şimdiden iskeletörler bu.
Abi. Abi. Tamamdır gençler. Ölmedik, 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 tamam. Evet gençler, fakat nasıl ikisini de katlettiğimi gördünüz yani, o derece biraz şey bir oyuncuyum Minecraft'ta. Fakat o kadar da şey değilim yani. O yüzden benden şey beklemeyin yani, öyle profesyonel böyle mod uçak falan öyle şeyler konusunda bana güvenmeyin yani. Bunlar konusunda bana güvenmeyin yani. O kadar da profesyonel değiliz. Sadece iyi oynuyorum. Oynadığımı göstermek için daldım onlara. Ha, bu arada acıkmaya da başlamışız yani. Ha, başlamışız. Bir tane de ha da başlamışız. Şuradan şu tahtaları al. Bunları ısıt. Abi pişsin. Bu arada abi bunların biraz tohumla toplayalım. Ha, tohumla toplayalım. Abi, kemiklerden kemik tozu yapabiliyoruz. Orada gençler. Ha, bu arada gençler büyük bir like patlaması gelirse ileride şimdi sonraki videoları doğru. Sonraki videoları görür vakti gelince ben zaten eski yıllarımı anlatacağım. Eski geçmişimi anlatacağım yani. Gerçekten 5 yıldır, 6 yıldır, 6 yıl yani bilemedim 5 yıldır oynuyorum. Bu arada şunu da kafana vur, öl, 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 öl. Bu arada yayla okumuz doldu. Okumuz doldu. Ben abi köy buldum lan. Gençler bir dakika, ben şu anda şok yani. Ben şu anda şok. Çok ben harbiden köy mü buldum? Evet, köy, oradan koyun çıkartabiliriz gençler. Oradan köy çıkartabiliriz. Ama orada golem var ya. Burada golem var, bizi öldürebilir yani gençler, o yüzden. Ve artı yaratıklar da doğuşmaya başlar şimdiden. Evet, o yüzden köyden müsaade isteyip nereye sığınsam, şu eve sığınabilirim mesela. Burada yatak var mı? Yok.
Burada yatak var mı? Yok. Tamamdır gençler. Evet gençler, bence bu bölümü burada bitirmeli. Bu bölüm biraz kısa oldu ama bir dahaki bölümde 10 dakikalık falan yapacağım. 10 dakikalık falan yapacağım gençler. Gerçekten çok fazla hardcore serim var. Yani serim var. O eski yıllara ait bir sürü serim var. Bir sürü videolar çekmişliğim vardır. Ve bu bölümün sonuna geliyoruz. Bu bölümde güzeller. Yani bu bölüme güzeller gelirse ikinci bölüm yolda gençler. İkinci bölüm yolda ve şimdi ne atmayı unutmayın.